Fenerbahçe kendisine yani bu transfer döneminde Szalai gibi bir stoper transfer etti.
Hı hı.
Yani bu oyuncuyu hemen ilk 11'e atarlar mı bilmiyorum. Kenarda Serdar Aziz var. Dün oynamadı. Yine Süper Lig'in bence iyi stoperlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Lemos için oyun konsantrasyonu çok zaman zaman düşebiliyor maç içinde. Bazı anları gayet iyi. Çok konsantre görüyorsun. Rakibinden önce topa müdahale ediyor.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar yakın oynamaya çalışıyor. Bazen maçta hiç yok, kayboluyor.
Evet.
O yüzden o riski girilir mi bilmiyorum. Bir de Sadık var. Sadık da görev verdiği zaman maksimumunu yerine getirmeye çalışıyor. O yüzden bu stoper mevzusunu 5-6 yıldır doğru düzgün çözemedi Fenerbahçe. O kadar transfer yapılmasına rağmen.
Doğru.
Szalai için ben daha önce burada konuştuğumuzda da söyledim. Yani izlediğim bir lig değil, izlediğim bir oyuncu değil, milli takım olarak çok takip ettiğim bir milli takım değil. O yüzden oyuncuyu çok fazla izlememişken sadece okuduğumla ilgili bir bilgi verebilirim.
Hı hı.
Çünkü hani fikir edinmek zor. Nihayetinde Tisserand önemli bir oyuncuydu. Son haftalarda da iyi bir form grafiği yakalamıştı. Her ne kadar dün sakatlanmadan önce Yatabare'ye çok net bir pozisyon şansı da tanıdı. Çok kritik bir hata yaptı. Yani Fenerbahçe savunmasının merkezinde bir soru işareti var. Bu soru işaretini Erol Bulut giderecek. Yani o kadar transfer yapıldı. Artık bu saatten sonra herhalde bir stoper daha takviyesi yapılmayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü yani kaç kaç kişi transfer edecek Fenerbahçe? Nasıl bir...
Bu arada dün Ali Koç'un yaptığı açıklamada gidecekler de var. Onlar belli.
Evet.
İsim vermedi ama transferler de olacak dedi. Yorumlara da bakıyorum bu arada. Senin gibi düşünenler de var. Fenerbahçe'ye iyi bir stoper ve kanat forvet şart demiş Sevil Baykal.
Kanat meselesinde dün sevgili Mehmet Ertaş'la da konuşuyorduk.
Hı hı.
Fenerbahçe, işte Mesut Özil de geldi. Nasıl oynar? Çünkü mevkisinde birçok oyuncu var. Tabii kaliteler değişiyor. Ben hep şunu merak ettim ve birkaç sezondur da merak ediyorum. Bu kadar merkez orta saha oyuncusu varken Fenerbahçe'de neden bir baklavalı 4-4-2, baklava şeklinde 4-4-2 denenmedi?
Evet.
Yani şöyle oynayabilir Fenerbahçe bence. Merkezde Gustavo, sağ iç olarak Ozan Tufan, sol iç olarak belki Tolga Ciğerci olabilirdi ama sakat.
Hı hı.
İşte Mert Hakan'ı oynatabilirsin. Ben Pelkas'ı forvet hattında denenmesi taraftarıyım. Çünkü ikinci forvet olarak, tamamlayıcı forvet olarak güzel işler yapabilir diye düşünüyorum Dimitris Pelkas'ın.
Hı hı.
İşte Baklava'nın en üst hücum kısmında Mesut Özil, önde de Thiam'la Pelkas şeklinde neden bir deneme yapılmıyor? Daha zayıf rakiplere karşı bu tür denemeleri yapması lazım Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Çünkü kanatlardaki oyuncularından da verim aldığını söyleyemeyeceğim. Sol kanatta Perotti getirilmişti. Sakatlık vesaire derken muhtemelen sözleşmesi feshedilecek.
Evet.
Solda büyük bir boşluk var. Ferdi Deneniyor, zaman zaman verim alınıyor, zaman zaman alınmıyor.
Bu arada o da dün bir ameliyat geçirdi.
Evet, o da platinini çıkartmış sanırım, omzunda bir rahatsızlık yapıyormuş daha önce geçirdiği bir ameliyattan.
Evet. Evet.
Valencia'nın durumu, Valencia varken zaman zaman sorun oluyor ama iş de çözüyor. Yokken çok büyük bir sorun. Yani verim alamadığın bir kanat rotasyonun var.
Hı hı.
Sanki farklı şeylerde denenebilir gibi geliyor ama tabii teknik direktör daha iyi biliyordur. O yüzden bu kurguda eğer böyle devam edecekse evet bir kanat, hatta bence birden fazla kanat oyuncusuna ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Dünkü maçta Thiam ne kadar kötü olursa olsun veya Thiam ne kadar kötü görünürse görünsün merkezde Thiam'ı tutmayı tercih ederdim ben Samatta'nın yerine. Belki hoca Samatta'yı kazanabilir miyim diye düşünmüş de olabilir. Hani pozisyonda buldu oyuncu.
Hı hı.
İki pozisyonu var. Birisinde uzanamadı. Bir diğerinde sağdan gelen topu sağ ayağıyla kontrol etmeye çalıştı. Oysa ki sol ayağıyla kontrol etmiş olsa kendine bir şut imkanı, şut açısı da yaratacaktı. Bu biraz oyuncunun sakatlık sonrasındaki alışma süreci gibi ama bu süreç biraz uzadı. Büyük bir yatırım yapıldı Samatta'ya Fenerbahçe açısından.
Evet.
Bu finansal tabloda iyi bir yatırım yapıldı. O yatırımın karşılığını verdiğini söyleyemeyeceğim Samatta'nın.
Hı hı.
Daha büyük bir beklenti var. Ve santrafor olarak da işte dün Fenerbahçe çok iyi bir oyun oynamadı. Ben bunu yazdım. İşte Sivas'ta oynamadı diye cevaplar geldi. Evet, Sivas'ta oynamadı ama Demir Grup Sivasspor'un kadro yapısı, yaptığı yatırım, hedefleriyle Fenerbahçe'nin kadro yapısı, yaptığı yatırım, transferler, hedefleri arasında ciddi bir fark var. Şimdi siz iyi oynamayınca bunun bir şekilde eleştirisinin de yapılması gerekiyor. Kendi evinde o olağanüstü derecede puan toplayan bir takım da değil Sivasspor bu sezon.
Hı hı.
Sanırım 18. kendi evinde topladığı puanlarda. O yüzden hani böyle çok zor deplasman, evet hava açısından çok zor deplasman. Ama nihayetinde bu deplasmanda kazananlar var.
Evet.
Puan alanlar var. Daha iyi oynayanlar da var. O yüzden bunu belki değerlendirmekte fayda olabilir. Bu tür maçlar zirve yarışını belirliyor.